Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok değişik bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar böyle mini game'ler gelecek. Yani başlıyor bile. Arkadaşlar burada Squid Shop diye bir yer var. Lan ne yap? Oğlum. Vallahi atladım. Tamam. Beyler birisi denesin şans. Geri zekalı. O helal. Helal. Beyler kim deneyecek şansını? Ben denemem. Götürmeyeyim denemem. O ne oğlum? Hocam. Gerizekalı. Hocam. Oğlum hile. Lan gerizekalılar sen kupayı alabilecek. Salak. Arkadaşlar size ne olduğunu göstereyim shopta. Kardeşim bak o silahı indir. Abartmayalım. U U U U U U U U I O I U U U U. Oğlum bir cevap verin insan. Şarkı. Oğlum. Daha doğar doğmaz da öldürmeyin lan. Şaka yapmıştım abi. Silah götünüzü koyacağım. Bomb kim? Bomba kimde bu? Biliyorum. Biler kaçın. Ağzımızı edecekler. Bomba drop. Ne ayak oğlum? Karda bomba yapacak. Lan gerizekalılar. Kıdın. Oğlum kıdın. Billahi kıdın. Gidecek. Lan gidecekler. Kıdın. Oğlum o kule çok salak gibi orada durmayın. Kıdın. Kıdın. Lan çıkar hocam. Kıdın. Oğlum ne yapıyorsun? Gerizekalı. Lan oğlum kız hareket etmeden oyunu bitir. Bitti. Kaç TL'm varmış? Bakmam gerekiyor. Cepte kaç TL'm var? 84. Ben bu oyunu iki kere oynamıştım. Lan silah alacağım. Bunların ağacını burnunu açacağım. Oğlum hayırdır bende bir silah var. Şaka. Tamam lan tamam. Mimik. Oğlum ben bunu bir kere... Beyler şuraya gitmeyin. Sağda ölüm var.
Lan gerizekalılar. Mal mısınız oğlum siz? Gerizekalı. Hocam çocuk öldü. Gerizekalı. Gerizekalı ya. Lan tuvalet. O tuvaletim de gelmişti. Şöyle oturalım. Oturdum. Tamam. O ne oğlum? Hocam çocuk çıldırdı. Lan. Hocam. O ne oğlum, çocuğun ayağı kalmış. Gerizekalı. Ben dışarı kaçar. Biler. Selamünaleyküm. Aa, bitti. Kaç TL vermiş? Bakmam gerekir. Ha, değil. <coughs> Lan gerizekalı. Hocam çocuk ayaklı kalmış. Gerizekalı. Salak. Selamun aleyküm. Oğlum mini game'e geldi. Mini game'e mi geldik? Korku asansörüne mi geldik? Belli değil. O ne oğlum? Adamın kafası yok hocam. Lan tahtadan kan akıyor. Kıcın kıcın. Oğlum sıra kırılmış lan. İyi misin kardeşim? Hocam çocuk ölmüş. Lan gerizekalı. Salak. Ben senin tipini. Ah! Oğlum çok kötü öldüm lan. Lan gerizekalı. Evet, leaderboard bakalım. <coughs> 10 binler. Oha. 80 bin TL'si var adam. Beyler ben gitmem buradan. Gerizekalı. Salak ya. Beyler bence burası. Allah Allah. Doğru çıktı lan. Beyler diğerini ben gitmem. Siz gidin artık. Mavi. Ah! <coughs> Öldüm. <coughs> <coughs> Bak bu sefer gideceğim dik o zaman. Abi selam. Lan bir şey dedik. Arkadaşlar bir şey de yaramıyor. Selamünaleyküm giriden. Gerizekalılar. Lan. Ne oluyor oğlum? La onu. Kıdın kıdın. Orada topraklı mopraklı bir şey var hocam. Diğer oyunumuz olmadı. Taco. Oğlum topraklı mopraklı dedim. Harbiden de o değilmiş lan o şuradaki. Aha taco. Ama parlayan taco benimdi. Bir tane daha gördüm ben almayacağım. O gitti. Aha kör oldu kör. Salak kız. Nam nam nam. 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 Kıdın. Ben neden sesimi açıyorum? Bu güzelmiş lan sesi. Oha life var değil mi?
Chavez.
Kıdın. Arkadaşlar. Beyler. Bu ne? Ben bu oyunu hiç anlamam. Yok lan ben bu oyunu çok anlarım. Gerizekalılar. Gerizekalılar. Lan mal mısınız siz? Hayır. Bu ne oğlum? Bak, color blokmuş. Gerizekalılar. Lan sen de mi öylesin? Kıcın, kıcın. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Oğlum bu ne şimdi ya? Pik mi? Beyler ben şuna gideceğim. Gerizekalılar. Öldük hepimiz. Oğlum bak. Sizin ağzınıza burnunuzu atayım. Dururu tut tut.
Bak sen de öylesin değil mi? Bak abi yeter artık sizin ben Allah. Oğlum bir anlatsaydım. Oo. O paralar benim. Getirin oğlum o paraları bana. Bana para ver, bana para ver. Oğlum hadi ya yeni oyunumuzu getirin hocam. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım. Bu ne oğlum? Krivle 13 completed bilmem ne bilmem ne. Hiç İngilizcem de yok. Ah! Oyunun sesini neden kapattım ben onu? Lan oyunun sesi açılmamış. Kıcın kıcın. Ne? Oğlum ne yapacağız biz burada hocam? Oğlum amacımız ne lan bizim? İyi Allah. Kıcın. Dört. Aa ağaçmış lan. Aa, ah! Oğlum. Aa, kazandım. Ua, ua, ua. Ua, ua, ua. Oğlum 8 bin bak 5 bin 10 bin. Puf. 700 bin. Kıcın. Kıcın. Lan. Yine benim ben şişini. Hocam. Uy. Kaçın beyler. Geri yavrular buraya çıkma varmış lan, ben önceden çıksaydım ya lan. Ne oğlum? Çok iyi biliyorum bunun ne olduğunu. Geri zekalı kız. Salak mısınız oğlum? Salak gibi atladım. Abi ayağını öpeyim abi. Yağlı. Salak. Enayi seni.
Birader sen hayırdır? Şaka lan şaka diye. Kıcın kıcın. Çikolata kırıldı hocam. Geri zekalı. Ya! Oğlum kendisi zaten çıkıyormuş. Ağzımızı etti. Geri zekalı. Oğlum biz burada mini game mi oynuyoruz? Ne oynuyoruz belli değil. Geri zekalılar. Kıcın kıcın. Şimdi ben tipini. Hocam kapatın şurayı ya. Arkadaşlar son turumuz olsun. Gitti zaten. Gerizekalı. Nam nam nam. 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 Bu son turumuz olsun arkadaşlar. Kıcın. Durut. Durut. Abi bunu bir kere daha çıktı. Ağzımızı burnumuzu dağıtacak bunlar. Birader sen hayırdır? Gel oğlum buraya. Şah. Hocam çıkardım. Gerizekalılar. Ben kaçacağım. Oğlum. Kıydın. Kıydın. Hocam patladı. Götümde patlayacak birazdan da. Kıydın. Kıydın. Ay gerizekalılar. Ben burada kalırım hocam. Ben gitmem bir yere. Nam nam nam. Nam nam nam. Ben salak gibi burada takılacağım. Nam nam nam. Oğlum ödümü patlattınız gerizekalılar. Evet arkadaşlar son turumuzdu. Bari patatesle bitirelim dedim videomuzu. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun. Size de patates gönderirim ha. Görüşürüz Aha!
Beyler biri atlasın. Gerizekalılar, hepimiz öldük sayenizde. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay.